Merhaba arkadaşlar. Kafa topu iki. Başlayalım. Hadi be. Şimdi başlıyoruz.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Zorlu doksan saniye başladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu. Çift gol kullanıldı. Üstten gol peşinde. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Yerden bir ağları deldi.
Lan heh. Tamam, çok tarafta.
Direkten döndü.
Hayır. Lan oyun kasıyor.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Heh, tamam. Hadi gol. Gol gol.
Gol!
Yes.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Fark açıldı ama hala şansı var. Fileleri havalandırdı.
İçinden geç.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top adeta paylaşılan. Top kayboldu. Gol! Yok inanın. Top kayboldu. Maçı yarıladık. Vücudunu siper ediyor adeta. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. İyi vurursa gol. Gol, gol, gol! Her şey henüz bitmedi. Bunu da kurtardı. Maçın son otuz saniyesi. Direkleri önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Süper bir gol.
Evet.
Havadan vurdu. Güzel şut. Bu gole şapka çıkar. Kafasıyla vurdu. Gol! Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Ağları deldi. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Güzel bir kafa vuruşu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Nefis bir gol.
Öf ya arkadaşlar beraber, berabere kaldık.
Son anlarda harika. İşte son düdük. Harika bir mücadele oldu ve yenen çıkmadı.
Neyse.
İyi ki aldım, iyi ki.
Neyse. Bugün de bu kadar.